Merhaba sevgili Uyuşturucuyla Savaş T V izleyenleri, A K P'nin Suçları programı ile sizlerleyiz. Bugünkü A K P'nin Suçları programımızda A K P faşizminin özgür tutsaklara yönelik suçlarını, yani hak gasplarını işleyeceğiz. Faşizm, devrimci tutsakları sindirebilmek, ideolojilerini, düşüncelerini, hayallerini teslim almak, yok etmek için sürekli saldırıyor. Direnen özgür tutsakların direnişleri karşısında çaresiz olduğu için direnen özgür tutsaklara her gün yeni yöntemler yaratarak saldırıyor. Haklarını gasp ediyor. İşte bunlardan bazıları. Pandemi önlemi adı altında keyfi uygulamalar devam ediyor. Tutsakların sohbet hakkı yine uygulanmıyor. Aynı zarfta mektup göndermek yasak. Birlikte aynı hücreyi paylaşan ve aynı kişiye mektup gönderen tutsakların aynı pa- zarfı paylaşması yasak. Mektuplar karalanarak tutsakların iletişim hakkı engelleniyor. Tutsakların dergi ve yayın hakkı engelleniyor. Sürekli yayınların hiçbiri ne posta ne görüş yoluyla verilmiyor. İnternette yayın yapan sürekli yayınlar yasak. Bilgisayar çıktısı yasak. Fotokopi belge yasak. Halk Okulu dergisi yasak. Kitap yasak. Tutsakların tedavi hakkı engelleniyor. Sevk aracı olarak gelen tek kabinli hücre tipi ring aracıyla gitmenin zorunlu tutulması karşısında tek kabinli ring araçlarının insanlık onuruyla bağdaşmadığı için binmeyi reddeden özgür tutsaklar başka ring aracı sağlanmadığı için tedavi olamıyorlar. Görüş yasakları. Tutsakların yazdıkları görüşçü listelerine keyfi yasaklar koyarak görüş yapmaları engelleniyor. Keyfi disiplin cezaları. Keyfi disiplin cezaları ile faşizm tutsakları ıslah edeceğini zannediyor. Tutsaklar haklarını istedikleri için her çeşit disiplin cezası veriliyor. Tutsakların infazının indirildiği yasal hakkı verilen cezalarla iyi halli olmadığı için gasp edilerek bütün infaz için faşizmin elinde tutsak olarak tutuluyor. Faşizm özgür tutsakları teslim alamayacak. A K P faşizminin keyfi uygulamaları karşısında özgür tutsaklar Sibel Balaç, Gökhan Yıldırım olup direniyorlar. Yaşasın sürekli faşizme karşı özgür tutsakların sürekli direnişi. Yaşasın şanlı ölüm orucu direnişi.